Mağazasına gidip en alttaki mağaza kodu kullan yerine Angry Furnace yazarak alabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Asker Kaç'a hoş geldin. Aleykümselam. Muhammed Emin Yetmen hoş geldin. Birazdan açacağız. Daha açmadık. Yanlış yazmış olabilirsin. Dragon Try. Bakayım doğru mu yazmışsın? Ne yazdım bakayım? G harfi değil, C harfi, C harfi. G yerine C harfi yazacaksın. Angry Furnace. G değil, C harfi olacak. Dragon Try. Slayer hoş geldin. Angry Furnace. C harfiyle, G ile değil, C ile. C. Dragon Try. Gerisini doğru yazmışsın da. Bir tek o hatalı. Rica ederim. Turnuvayı birazdan açacağız arkadaşlar. Abi kartların seviyesi çok düşük ya. Bir tane normal maç açacağım. Sonra turnuvayı açacağız arkadaşlar. Bir tane normal maç atayım. Bu aralar kötü oynuyorum ya. Abi bak. Tesla'yı vermedi bize, görüyor musun? Oyun Tesla'yı en sona koymuş. Biniciyi savunacağız eyvallah da Tesla'yı en sona koymuş. 7 kasar abi. Tesla'yı en sona koymuş. Dördüncü kart olarak koymuş ya.
Tesla'yı önce koysaydı o kadar hasar yemeyecektik. Son anda kuleye vurmadan koyduk. Dragon Try olabilir. Ben bu maçtan sonra zaten açacağım. Emre hoş geldin. Aleykümselam. Abi maçın başına binici geliyor. Tesla'yı vermiyor oyun ya. Aleykümselam Turgut, hoş geldin. Yapabildik mi Turgut deste? Sürekli deste deste yeni deste abi yeni deste. Erol'un bugası mı? Erol mu buraya geldi? Bu sıkıntı değil. Tomruğumuz var. Abi yanık bir şey kokuyor ya. Seste cızırtım var. Birazdan bakacağım. Maçtan sonra bakıyorum sese. Abi Tesla yetiş. Yetişmedi Tesla. Tamam Turgut. Başta çok hasar yedik. Tesla'yı dördüncü karta atmış. Yani en son gelecek kart Tesla yapmış. Rakip de binici basınca abi çok hasar yedik ama düzelttik ya, toparladık.
Abi o boşa gitti ha. Eyvah. Kobra attı abi. Abi havai fişekçi atar diye düşündüm, atmadı. Hiçbir şey atmaya gerek yok. Onu halleder. Maç bitti zaten. Seste sorun var, bakacağım şimdi birazdan. Seste sorun var, şimdi bakıyorum bir dakika. Ses 1 2 3 ses. Şu an ses nasıl arkadaşlar? Ses ses. Hipnozum en iyi tatlı hangi tatlıdır? Vallahi benim tatlıyla aram çok fazla yok. Kişiden kişiye değişir. Gene mi aynı abi? Bir dakika, oyunu kapatıp tekrar açacağım bir dakika. Sesinde cızırtı var. Cızırtıyı düzeltemedik bir türlü ya. Turgut inşallah ya. Daha kötü mü oldu? Abi bu sese ne oluyor ya? Bunlarla alakalı değil zaten. Buna bir şey yapamayız da. Abi bu sesi ne yapacağız? Bir bakayım ses nasıl geliyor? Bir dur ben dinleyeyim ya. Ses ses. Bayağı cızırtı var ya.
S23 Plus telefon markası. Al vuruyor. <coughs> Seste sıkıntı var ya. Doğru diyorsunuz. Abi bugün niye böyle oldu ya? Bu kadar kötü olmaması lazım. Abi bugün niye böyle oldu ya? Bu kadar kötü olmaması lazım. Bayağı cızırtı var ama düzeltemiyorum. Bir dakika, mikrofonu kapatıp tekrar. Mikrofon açtım, kapattım, açtım, tamam. Bir dakika, mikrofonu kapatıp tekrar. Mikrofon açtım, kapattım, açtım, tamam. Yok, seste cızırtı var abi. Ses düzelmiyor ya. Turnuvayı henüz açmadık arkadaşlar. Yok, seste cızırtı var abi. Ses düzelmiyor ya. Turnuvayı henüz açmadık arkadaşlar. Bir yayını tekrarlayayım, tamam olur. Yayını kapatıp tekrar açıyorum. Turnuvayı henüz açmadık arkadaşlar. Bir yayını tekrarlayayım, tamam olur. Yayını kapatıp tekrar açıyorum. Kapatıp açıyorum yayını, geleceğim arkadaşlar.
Bedava emoji. Arkadaşlar bu emoji.